Arkadaşlar merhaba, Siber Akademi'ye hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde C Sharp'ta şifreleme programımızı tamamlayacağız. Gördüğünüz gibi formumuz bu şekildeydi. Bugün yeni elemanlar ekleyeceğim formumu, formuma. Formumu biraz büyütüyorum. Toolbox'ımı da büyüteyim. Bir tane picture box ekleyeceğiz. Ekledim gördüğünüz gibi. Daha sonra iki tane buton ekleyeceğim. Bir tane de text box ekleyeceğim. Buton üçe text özelliğine doğrula yazalım. Buton dörde de open ya da aç diyelim. Hizalayalım. Aç butonumuza çift tıkladım ve click olayına geldim. Bunun kodları yazmadan önce isim alanımıza using system nokta io ekliyoruz arkadaşlar. Giriş çıkış birimleri önemli. Bunu eklemeyi unutmayalım. Bugünkü dersimizde bunu kullanacağız. Şimdi de buton üçümüzün özelliklerini yazacağız. Buton dördümü seçmiştim. Buton üçümü seçiyorum. Buton üçümün kodlarını yazmaya başlayalım. M D beş Crypto Service Provider kullanacağım bugün yine. M D beş adında bir obje oluşturuyorum. Daha sonra değişken oluşturacağım. Int türünde sıfır ataması yaptım. İlk değer. Byte türünde bir tane buffer'ım olacak. Buffer objem olacak. New Byte array türünde olacağı için textbox ikiyi buraya yazıyorum ve uzunluğunu seçelim. Textbox'tan değer gireceğiz. Bunun uzunluğunu kontrol edeceğiz burada. Bir tane döngümüz var. For each. Burada da kontrolünü yapacağız. Char türünde bir tane değişken tanımlıyorum. Textbox iki nokta text nokta to char array yazdım. Süslü parantezimi de yazıyorum. Buffer y eşittir byte türünde c'ye olacak. Eşitse işlemlerimi yapacak. Y'yi arttıracak arkadaşlar. Daha sonra string türünde bir tane değişken tanımlıyorum. İsmini siz de belirleyebilirsiniz. Farklı bir şey olabilir. Burada dönüştürme işlemim olacak. String'e dönüştüreceğiz. M D beşteki şifrelenen verimizi compute hash'te hesaplayacağız arkadaşlar. Doğru mu değil mi diye. Buffer nokta replace if yapımız var. Eğer bu değişkenim eşit değilse burada bir tane değişken yazdım arkadaşlar. Bunu buton dördün üzerinde şimdi oluşturuyorum. String türünde olacak. Eşittir. Boş bir değer içerecek. Şu anda hatamızı sildi gördüğünüz gibi.
Eğer bu değişken buna eşit değil ise şu işlemleri yapacağım. Message box'ta yanlış karakter girdiniz yazacağım. Değilse de else ifadem var. Message box nokta show doğru değer girdiniz olacak. Buton üçümüzün kodları bu şekilde arkadaşlar. Şimdi dörde geliyorum. Open File Dialog kullanacağız burada. Bir tane nesne türetiyorum. Eğer ofd nokta show dialog eşitse if'teki işlemlerim şu şekilde olacak. Picture box nesnesi oluşturmuştuk. Onu kullanıyoruz. Image location nokta OK image location eşittir ofd nokta file name olacak. Md beş hashname adındaki değişkenimi yazıyorum. Path nokta get file name without any extension. Burada dosyamı buraya taşıyorum arkadaşlar. Hangi dosyamı? O F D file name'de seçtiğim dosyamı buraya taşıyorum. Buton dördümün de kodlaması bu şekildeydi. Kontrol edelim diğer kodlarımı. Çalıştıralım. Dosya seçelim. Masaüstü.
Output demiştik. Miktarımızı beş yazalım. Başla diyelim. Şekillerimizi gördünüz. Aç deyip masa üstünden output klasörümü açıyorum. Fotoğrafı seçiyorum. Fotoğrafımı getirdi. Doğruladan sallama karakterlerimi giriyorum. Doğrulama butonuma bastığımda gördüğünüz gibi yanlış karakter girdiniz yazıyor. Tekrar değiştiriyorum. Aynı şekilde gene aynı hata mesajını veriyor bize. Programım şu anda çalışıyor. Örneğimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Siz de uygulayarak yaparsanız daha iyilerini yapabilirsiniz. Görüşmek üzere, iyi çalışmalar.